Evet, sevgili abim, sevgili kardeşim, sevgili büyüğüm, oyuncu, sinema oyuncusu, dizi oyuncusu, çok kıymetli arkadaşım Cahit Bat.
Evet. Evet. Sağ.
Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Bu akşam güzel bir galadayız.
Evet.
Buyurun.
Bu akşamki bu korku filmine deneyim amaçlı arkadaşlarımızı görmek için geldik. Geçen hafta Salı günü de kendi sinema filmim vardı. Orada Augusta diye sinema filminin başrol oyuncularından birisiydim. Tabii ki burada seçilmek, diğer insanlardan farklı olmak çok önemli bir şey. Mustafa Nebi'nin kontrolünde olan sinema filminin içerisindeydim ben de. Bugünkü sinema filmi ise bir arkadaşımızın sinema filmi. Biz de burada olmaktan gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Tabii ki biz sektöre bugün değil, 30 senelik bir geçmişim var. Foto modellikten gelmeyim. Birçok markaların tanıtım ve reklam yüzüyüm, tanıtım yüzüyüm. Birçok dizilerde yer aldım. Şu anda da güncel olan bir dizide yeni sezonda iyi bir karakterle gireceğim. Yine bir 10 bölümlük bir dijital bir programda olan bir dizide yine Hakkı amca karakteriyle yine bir gündemle oturacak bir diziyle insanların karşısında olacağım. Herkese iyi seyirler diyorum. Çok teşekkür ederim.
Geçen haftaydı zannediyorum senin burada çok güzel bir kısa metrajlı filmin galası oldu.
Evet.
Bütün kıymetli arkadaşlar, bütün dostlar, tanıdıklar, herkes geldi.
Evet. Evet.
Ayağının tozuyla maskeye geldin.
Evet.
Gerçekten sevilen bir oyuncusun. Çok takdir, özellikle ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol Murat Bey.
Çok takdir ediyorum. Sanatına saygı duyuyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sadece şunu soracağım. Sinema sektörü, magazin sektöründe inişli çıkışlı grafikler çiziliyor. O anın kuyusunu, o anın şeyini bilmem ne falan derken sonuçta bir şekilde emek harcanıyor, bir şeyler yapılıyor.
Evet.
Bu konu hakkında bilgini alabilir miyim? Yani neden insanlar birbirini yani eleştirirler? Eleştirmek hakları ama fazla eleştiriyorlar.
Şimdi sanata saygılı olmak gerekiyor. Biz de 30 seneyi geçik bir süredir sanatla uğraşan insanlardan birisiyiz. Şimdi insanlar tabii ki bu dönemleri atlatırken, yaşarken eğitimli insanlar vardır, bilgili insanlar vardır. Onlar işi layıkıyla yaparlar. Ama kimi insanlar eğitimli olup yani olanlara eğitimsiz olan insanlar biraz daha farklı bakar. Ulaşılması zor insan gibi düşünürler. Doğru mu?
Doğru.
Herkesin bir rolü vardır. Herkes rolünü yaparsa hiçbir sorun yok.
Şu ambiyansa, şu kalabalığa ne diyorsun bu akşam?
Ne mutlu. Bu kadar seyirciyi toplamış ve gündeme gelmiş bir projede yan yanalar.
O zaman ne diyelim, gişesi bol olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mustafa abi, bir fotoğraf alalım.